Esselamu Aleyküm değerli takipçilerimiz. Her sene yapmış olduğumuz Ramazan aylarında ihtiyaç sahiplerine dağıtmış olduğumuz erzaklarımızı, kolilerimizi bu senede inşallah yapacağız. Lakin bu sene durumlar ve şartlar göz önünde bulundurularak içerik olarak daha zengin bir içerik yapamadık. Gönül isterdi ki daha zengin bir içerik yapalım. Ama sadece temel ihtiyaç malzemelerinin içerisinde bulunduğu bir yardım kolisi yapıyoruz inşallah. İçerisinde 5 kilogram unumuz, 2 kilogram yağımız, şekerimiz, makarnamız, çayımız, salçamız, sütümüz vesaire içeriklerimiz mevcut. Ramazan'ın sonuna kadar sizler yardımcı olmak isterseniz yardımlarınızı videonun linkinde bulunan irtibat telefonlarından bizlere ulaşarak yardımlarınızı yapabilirsiniz. Bizler de yardımlarınızı bizatihi kendimiz ellerimizle ve ihtiyaç sahibi olduğunu tespit ettiğimiz ailelere inşallah ulaştıracağız. Dediğim gibi Ramazan'ın sonuna kadar da yardımlarınızı ulaştırabilirsiniz. Fitrelerinizi, yardımlarınızı inşallah bizlere ulaştırırsanız bizler de ihtiyaç sahiplerine yardımlarınızı ulaştıracağız.
يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء.
يا ديمة بذل تعطينا، هلت بعطاء تسقينا، أقبلت فأزهرت الدنيا والبشر توالى يحوينا. يا ديمة بذل تعطينا، هلت بعطاء تسقينا، أقبلت فأزهرت الدنيا والبشر توالى يحوينا.
يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء.
بالخير رويت الأجيال وبه أحييت الآمال، فشدت كل الدنيا فرحا زهرا أينع غصنا مالا. بالخير.